Kanka selamünaleyküm. Rkloun karşında her zamanki gibi. Yine bayağıdır yoktum. Tekrar geri geldim ve Ranch Simulator'la geri geldim bu sefer. Bravo. Temel hareketler, tamam geç bunları, geç kanka. Dur, ne yapacağız? Mavi simge takip ediyor. Mektubu oku. Boş işler müdürlüğü tabii ki de en başta olarak. Dur, mektup nerede? Burada okuyalım bakalım. Tamam hadi geri boş ver. Tamam, ne diyor? Görev günü görüntü duvardaki radyoyu aç, çadırı bul. Kanka önce çadırı bulalım. Tamam, oyunu bir kaydet. Şimdi duvardaki radyoyu aç. Ona bir koşu yapalım hemen. Aç kapat, tamam. Engeli kaldır, üst kattaki sandığı bul. Aç bakayım. O altı patlar, para, mektup. Ne diyor? İşte bu bla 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 bir şeyler. Tamam kanka. Allah'a emanet. Tekerlekler, oturaklar. Düş şuradan aşağı bakayım. Şimdi UTV'mizi toplayacağız değil mi? Nereden çıkacağız lan? Burada ne var lan? Tampon. Nerede lan tampon? Heh, buradaymış. Ah. Şimdi ön tampondan başlayalım. Lan al kanka. Yakınlardakinden başlayalım. Bak buradakini koşu gelmişiz görmemişiz yani. Bir daha geri geri dönüyoruz. Allah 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 Allah. Buraya koy. Şu yakınlarda var bir şeyler daha. Burada ne var? Lastik var. Lastiği de alalım kanka. Şimdi galiba tek tek gideceğiz. Markettiydi işte, o suydu bu suydu konuşacağız değil mi? Görev tamamlandı. Dur. Ne bidonu yerleştir. Heh, yerleştirdim kanks. F ateşle. Tamam, benzine ulaşıldı. Benzine yalnız, benzinliğe değil, benzine. Kanka banka manka gelmiş, kredi falan çekebiliyormuşuz. Ben direkt kredi çekerim. Hiç odun falan kırmakla uğraşmam. Onu peşin peşindeyim kanka yani. Ya da şey yapacağım. Videoyu upload yaparken ben arkadan odun kıracağım. Aynen bak. Ya oyuna trafik murafik de eklenmiş ya. Boş anasını satayım. Zaten FPS kaybı falan oluyordu. Onlar da FPS düşürüyor anasını. Kanka şuradan aşağı motoru kapatarak yardırırım ben ha. Benzinden tasarruf kardeşim. Benzin 1 dolar ama bak 0 kuruş yakarak geldik ya. Hop. Anasını satayım, oyuna drop girdi. Yakışıklı çocuğum ha. Vay. Selam güzellik, ne haber? Buyur benim. Ne enteladi böyle seçiyorduk. Tamam hadi teşekkürler. Kredi çekmek istiyorum. Kredi sistemi. Süre 30 gün. 2500 TL. Faiz oranı %25. Taksit 86 gün. Aga 2500 TL için kredi çekilir mi ya? Gözünün yağını seveyim. 2500 TL nedir? Hırdavatçıya ulaşıldı. Hırdavatçı neredeydi? Şöyle aşağıdaydı. Yine motoru kapatalım. Benzin yakmayalım. Şekilsin be oğlum. Verdiğini geri aldın zaten kank. Yani nasıl iştir ben anlamadım da yolu yani. Tamam tamam hadi. Yumurta sepeti, 2 tavuk. Nerede lan yumurta sepeti? Yumurta sepeti aldım. Dur hayır ya dur. Çiftliğe ulaşıldı. Ulaşalım. Ben şimdi buraya yem dökeceğim. Bana ondan sonra şey yaptıracaksın. Kümes. Sonra gidip kümese bir daha yem alacağım. Ben ne anladım o işten? Ben önceden bunları yaparsam oyun bug'a girer mi? Girme olasılığı çok yüksek. Gel bili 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 bili. Gel bili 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 bili. Nereye gidiyorsun lan? He, nereye gidiyorsun? Geç abi içeriye bakayım. Kara olan sen de gel. Kümesi Şöyle şuraya yapalım ya. Dur. Premium kümes, küçük kümes. Arabayı hatta buraya taşıyayım. Bidon falan filan git gel falan uğraşmaya gerek yok hiç. Çok yavaş lan bu. Kaç tane istiyorsun? Ve 15 tane. Çok istiyorum be dayıoğlu. Tamam dur. Evi de yıkalım da bu videoyu da sonlandıralım bari kanka. Video çok uzun olmasın. Bu evde yatı kalksak olmay galiba. Duvardaki nedir o? Duvar kağıdını yıkmadan duvarı yıkam. Ne ya? Kaybol. Vurduğumu yıkacaksın da kanka. Tamam al da al al. Ha. Cheat engine'le para basıp aslında böyle ahırı mahırı yapsak ondan sonra böyle işte mandadır odur budur alsak falan öyle mi devam etsek seriye ya? Yoksa o zaman da bir anlamı kalmaz ki. Kalır mı? Kalmaz kanka. Yok yok olmaz. Yok. Hadi eski save'den devam etsek diyeceğim. Eski save'lerimde bok gibi zaten, bir bok yok onlarda ya. Tamam kanks. Önce vurgulanan nesneyi yıkacağım. Tamam. Sakin ol dayıoğlu. Elinde şey varken de koşmuyor ya, o beni ayar ediyor ha. Koşsa ölecek sanki. Ananı aha git. Oh be. Oh be. Oh be. Yıktık be kanka, tamam ya. Şu çöpleri de topla şuradan. Kaldır hadi hadi. Sen de git, sen de git, sen de git. Yok ol. Kaybol. Bu videoyu o zaman burada bitirelim de kaç. Kanka bir sonraki videoda görüşürüz. Kendine çok iyi bakıyorsun. Allah'a emanet oluyorsun. Göte mukayyet oluyorsun. Bay bay da kanks.